Evet, birinci sorumuzda bize alkol ve eter bileşikleri için hangileri ortaktır diye sorulmuş. Alkollerin genel gösterimi R O H ve eterlerin genel gösterimi R O R şeklindedir. E, ikisi de polar bileşiklerdir. Doğrudur. Ortak özelliktir. Açısal geometri oluşturma. Oksijenin üzerinde iki çift ortaklanmamış elektron çifti vardır. Bu alkollerde böyle bir yapı iken eterlerde yine aynı geometrik yapı, yani açısal geometri, kırık doğru e, diye de adlandırılabilir. Aynı geometrik yapıyı oluştururlar. Bu nedenle doğrudur. Yoğun fazla saf haldeyken hidrojen bağı içerme. Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojenin molekülün içinde fon e, atomlarının herhangi birine doğrudan bağlı olması gerekir ki diğer molekülle aralarında hidrojen bağı olabilsin. Alkoller hidrojen bağı içerirken eterler hidrojen bağı içermez. Bu nedenle üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Evet, ikinci soruda polialkol bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Polialkoller iki ya da daha fazla O H grubu içeren alkollerdir. Bu nedenle birden fazla sayıda O H içerirler. Doğrudur. Yapısındaki O H grupları aynı karbona bağlı değildir. Evet, mutlaka O H gruplarının farklı karbonlara bağlı olması gerekir. Eğer iki O H grubu aynı karbona bağlı olursa bu bir alkol değil, hidroksi bileşiği olur. Bu nedenle doğrudur. Su ile hidrojen bağı oluşturur. Hidrojen alkollerde oksijene doğrudan bağlı olduğu için e, diğer alkol molekülleriyle, yani kendi aralarında hidrojen bağı oluşturabildikleri gibi suyla da hidrojen bağı oluştururlar. Bu nedenle üçüncü e, C seçeneğimiz de doğrudur. Aynı karbon sayılı monoalkollere göre kaynama sıcaklıkları daha yüksektir. Bu da doğrudur. Çünkü alkollerde O H sayısı arttıkça hidrojen bağı sayısı artar. Hidrojen bağı sayısı arttıkça da kaynama sıcaklığı artar. İzomeri olan en küçük eter iki karbonludur. Ee, sadece monoalkollerin eter izomeri vardır. Polialkollerin eter izomeri yoktur. Bu nedenle E seçeneği yanlıştır. Evet, üçüncü soruda bize eterlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Düz zincirli eterlerde mol kütlesi arttıkça polarlık azalır. E, doğru bir ifadedir. E, R grubu büyüdükçe e, hidrofobik özellik artacaktır. E, dolayısıyla polarlık da azalacaktır. Mol kütlesi arttıkça kaynama sıcaklığı artar. Bu da yine doğru bir bilgidir. Çünkü mol kütlesi arttıkça London kuvvetleri artacaktır. Bu nedenle de kaynama sıcaklığı artacaktır. En küçük mol kütlesine sahip asimetrik eter izomeri olan alkol propanoldür. En küçük asimetrik eter üç karbonlu olan e, Etil metil eterdir. Bu nedenle alkolün de üç karbonlu olması gerekir. Doğrudur. Yoğun fazla tanecikler arasındaki baskın olan etkileşim dipol-dipol etkileşimdir. Eterler polar yapılar olduklarından dolayı moleküller arasında dipol-dipol etkileşim etkindir. Alkenlere su katılması sonucunda eter değil alkol oluşur. Bu nedenle E seçeneği yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, dördüncü soruda bize yukarıda verilen bileşik ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bize verilen bir doymamış eterdir. Hemen yazalım. Doymamış eter. Her ne kadar gösterilmemiş olsa da oksijenin üzerinde iki çift ortaklanmış elektron vardır. Bu nedenle Vesper gösterimi A, iki grup bağlı olduğundan dolayı X iki ve üzerinde iki çift ortaklanmamış elektron olduğundan dolayı E iki şeklindedir. Bu nedenle üçüncü öncül doğrudur. Ee, oksijenin yanındaki R grupları fenildir. İki tane fenil olduğu için bunun adı difenil eterdir. İkinci öncül doğrudur. İzomeri olan alkol bileşiği yoktur. Bu yanlıştır. Çünkü e, polialkollerin izomeri olan e, eter bileşiği yoktur. E, bir de e, metil alkolün izomeri olan eter bileşiği yoktur. E, monoalkollerin e, ve e, tüm eterlerin, e, metil alkol dışındaki monoalkollerin ve tüm eterlerin e, karşılıklı olarak izomerleri vardır. Bu nedenle birinci öncül yanlıştır. Cevabımız iki ve üç D seçeneğidir. Evet, beşinci soruda bize aşağıdaki bileşiklerden hangisinin mol kütlesi diğerlerinden daha küçüktür diye sorulmuş. Burada hepsinin e, kapalı formüllerini bulacağız. İzopentil alkol denilmiş. Yani beş karbonlu bir alkolümüzün olması gerekiyor. Alkollerin genel formülü C N H iki N artı iki O şeklindedir. Bu nedenle C beş H on iki O şeklinde yazıyoruz. Etoksipropan yine bir eter formülüdür. Etoksi iki karbon e, demektir. Propan üç karbon demektir. Toplamı beş karbonlu olan bir eter yine C beş H on iki O şeklindedir. iki metil iki bütanol. Yine iki bütanol, e, bütanolden dört karbon, metilden yine beş karbonlu bir alkol C beş H on iki O'dur yine kapalı formülü. Etil izopropil eter, etilden iki karbon, izopropilden üç karbon, toplam beş karbonlu bir eterimiz vardır. C beş H on iki O şeklinde. Ve cis iki penten bir ol. E, elimizde beş karbonlu bir alkol vardır ama bu doymamış alkoldür. Alkol doymamış olduğuna göre yapıdan iki hidrojenin azalmış olması gerekir. Yani genel formülü C N H iki N O şeklindedir. Yani bunun kapalı formülü C beş H on O şeklinde olmalıdır. Bu nedenle mol kütlesi en küçüktür. Cevabımız E seçeneğidir.
Evet, altıncı soruda bize izobütil klorür bileşiğinin seyreltik sodyum hidroksit sulu çözeltisiyle tepkimesinden elde edilen bileşiğin izomeri olan basit eter bileşiği sorulmuş. Önce izobütil klorürü yazalım. dört karbonlu bir yapı, ikinci karbonunda metil dallanması var. Şu şekilde klor, C H ve C H üç. Seyreltik sodyum hidroksit ile yer değiştirme tepkimesi gerçekleştirecek ve halojenin bağlandığı karbona O H grubunu bağlayacağız. Yani izobütil alkol elde edeceğiz. C H, C H üç, C H iki ve O H şeklinde. dört karbonlu alkolün, tabi bir de burada sodyum klorür açığa çıkacak. dört karbonlu alkolün izomeri dört karbonlu bir eterdir. Basit eter denildiğine göre oksijenin her iki tarafında ikişer karbonlu alkil grubunun olması gerekir. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir. Evet, yedinci soruda sıfır virgül dört mol bir propen bileşiğinin tamamına su katılması sonucu meydana gelen bileşikle ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Önce propenimizi çizelim. Ee, üç karbonlu bir alken ve buna su katacağız. Markovnikov kuralına göre su katacağız. Çünkü ikili bağ karbonlarında farklı sayıda hidrojen var. Hidrojen sayısı fazla olana hidrojen, hidrojen sayısı az olan karbona ise O H grubunu bağlıyoruz. Ve elde ettiğimiz alkolün adı izopropil alkol oluyor. Doğrudur. Ee, bizim alkenimiz sıfır virgül dört mol olduğu için e, alkolümüzün de sıfır virgül dört mol olması gerekir. Ee, önce bunun mol kütlesini bulalım. Kapalı formülü C üç H sekiz O şeklindedir. Karbon yerine on iki yazarsak otuz altı, hidrojen yerine sekiz artı oksijen yerine on altı yazacak olursak otuz altı artı yirmi dörtten mol kütlesini altmış gram olarak buluyoruz. sıfır virgül dört molü de bir molü altmış gramsa sıfır virgül dört molü yirmi dört gramdır diyoruz. Bu nedenle ikinci öncülümüz doğrudur. Aynı kapalı formüle sahip eter bileşiği yoktur. Yanlıştır çünkü elimizdeki bir monoalkoldür. üç karbonludur. Monoalkollerden sadece bir karbonlu olan alkolün eter izomeri yoktur. Bu nedenle cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Evet, sekizinci soruda bize iki büten bir ol bileşiğinin bir molünün tam olarak yanması sonucu denilmiş. Elimizdeki bir doymamış alkoldür. Doymuş monoalkollerin genel formülü C N H iki N artı iki O idi. Alkolümüz doymamış olduğu zaman, yani bir tane pi bağı eklendiği zaman bu genel formül C N H iki N O olur. Yani iki büten bir ol bileşiğinin e, formülü dört karbonlu olduğu için C dört H sekiz O olacaktır. Ve bunun bir molünün yanması sonucunda açığa dört mol su çıkacaktır. Hidrojen sekiz olduğundan dolayı dört H iki O çıkması gerekir yanma tepkimesi sonucunda. Bize de burada açığa çıkan su kütlesi aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir molünün yanması sonucu açığa çıkan su kütlesiyle aynıdır denilmiş. Yani kısaca hangisindeki hidrojen e, formülündeki hidrojen sekizdir diye soruluyor. Şimdi eterin de alkolün de genel formülü C N H iki N artı iki O'dur. Doymamış bir yapı katıldığında, yani yapıya e, bir pi bağı katıldığında daima hidrojenleri iki eksilterek ilerlememiz gerekiyor. Dietil eter, burada zaten bir doymamışlık olmadığı için bunu direkt olarak eliyoruz. E, vinil etil eter. Şimdi burada vinil iki karbonludur, etil iki karbonludur. Yani bu dört karbonlu bir yapıdır ama vinil doymamış bir yapı olduğu için C dört H sekiz O'dur bunun da formülü. Cevap Bursa. Ama diğer seçeneklere de bakalım. iki metil bir bütanol. Burada bir doymamışlık yoktur. D seçeneğine bakıyorum. bir iki dimetil siklopropan. Şimdi burada yapıya her pi bağı, her e, pi bağı eklenmesiyle iki tane hidrojen çıkarıyoruz demiştik. Yapı halkaya döndüğünde, açık zincir halkaya döndüğünde de e, bizim e, iki tane hidrojen çıkartmış olmamız gerekiyor. Ama burada dimetil siklopropan denilmiş. Yani bunun da formülü C N H iki N O. Ancak burada karbon sayıları birbirini tutmuyor. Çünkü siklopropan üç karbonludur. Dimetilden iki tane karbon gelir. Yani beş karbonlu bir yapı C beş H on O'dur buradaki formül. İzopropil üç karbonlu, metil bir karbonlu, dört karbonlu bir eter. Ancak bu doymuş bir yapı olduğu için E seçeneğini de bu şekilde eliyoruz ve cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, dokuzuncu soruda bromlu suyun kırmızı rengini giderebilen bir bileşikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bromlu suyun kırmızı rengini giderebiliyorsa eğer bir organik bileşik, yapısında ikili ya da üçlü bağ olmalıdır. Su katılması sonucu meydana gelen bileşiğin alkol izomeri olabilir denilmiş. Alkenlere su katıldığı zaman alkol olur.
Alkenlere su katıldığı zaman alkol olur ve bir alkolün de yine başka bir alkol izomeri olabilir. Bu nedenle A seçeneği doğrudur. Hidrojen katılarak doymuş yapılı alkol elde edilebilir. Elimizdeki alkol eğer, e, elimizdeki bileşik eğer doymamış bir alkol ise, doymamış bir alkol ise buna hidrojen katarak biz doymuş bir alkol elde edebiliriz. Bu nedenle ikinci öncülümüz de doğrudur. Doğru olabilir diyelim. E, C seçeneğinde su katılması sonucu meydana gelen bileşiğin doymuş yapıda eter izomeri olmayabilir. E, alkenlere su katı, kattığımız zaman alkol oluyor. Ama bizim elimizde iki tane pi bağı varsa, bileşiğimizde iki tane ikili bağ varsa buna su kattığımız zaman bir diol oluşacaktır. Ve diollerin de eter izomeri yoktur. Bu nedenle bu seçenek de doğru olabilir. Su katılması sonucu enol yapı oluş, oluşabilir. Alkinlerden e, asetilene su katıldığı zaman e, arada enol ve kararlı yapı olarak aldehit, yine e, asetilen dışındaki alkinlere su katıldığı zaman enol ve e, daha sonra keton yapısı oluşmaktadır. Bu nedenle D seçeneği de doğru olabilir. Yani elimizdeki eğer e, bir alkin yapısıysa D seçeneği doğru olabilir. Ve E seçeneğinde açık zincirli ve yapısında pi bağı bulunmayan denildiği için bu kesinlikle yanlıştır. Çünkü en başta da söylediğimiz gibi yapıda ikili ya da üçlü bağ olması gerekiyor demiştik. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, onuncu soruda bize yukarıda verilen tepkimeler sonucu meydana gelen organik bileşiklerin aynı dış basınç altındaki kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki sorulmuş. Birinci öncülde alkil halojenürle e, baz tepkimeye sokulmuş. Burada bir yer değiştirme tepkimesi olacak ve oluşan ürün metil alkol artı tuz olacak. Metil alkolün kaynama sıcaklığını karşılaştıracağız diğer bileşiklerle. İkincisinde alkene su katılmış. Hidrojence zengin olan karbona hidrojen, hidrojen sayısı az olan karbona ise O H grubunu bağladığımızda dört karbonlu bir alkolümüz olacak ve üçüncü öncülde bir yer değiştirme tepkimesi sonucunda bir hidrojen azalırken e, yapıya bir halojen bağlanacak ve monoklorometan bileşiğimiz oluşacak. Bunların kaynama sıcaklıklarını karşılaştıracak olursak e, alkollerde moleküller arasında hidrojen bağı vardır. E, üçüncü tepkime sonucunda oluşan üründe ise dipol dipol etkileşim vardır ve dipol dipol etkileşim hidrojen bağına göre daha zayıftır. Birinci ve ikinci e, tepkimeler sonucunda oluşan alkollerden e, ikinci alkolün kaynama sıcaklığı daha yüksektir. Çünkü mol kütlesi daha fazladır. Bu nedenle iki, bir ve üç şeklinde kaynama sıcaklıklarını sıraladığımızda cevabımız D seçeneğidir.
Evet, on birinci soruda propen ve etoksietan bileşiklerinden oluşan sıfır virgül sekiz mol karışım yeterli miktarda su ile tepkimeye sokulmuş. Daha sonra karışım artansız olarak yakılmış. İşlem sonucunda meydana gelen su üç buçuk mol olduğuna göre başlangıç karışımında kaç mol propen vardır diye soruluyor. Önce propeni şöyle bir yazalım. üç karbonlu doymamış bir bileşiktir propen. E, etoksietan ise dört karbonlu bir eterdir. Bunu suyla tepkimeye soktuğumuzda Markovnikov kuralına göre hidrojence zengin olan karbona hidrojen, hidrojen sayısı az olan karbona ise O H grubu bağlanır ve izopropil alkol elde edilir. İzopropil alkolün kapalı formülü C üç H sekiz O'dur ve buradaki eterin de kapalı formülü C dört H on O'dur. Bu karışımı yaktığımız zaman hemen şöyle yakalım. C üç H sekiz O oksijenle tepkimeye sokuyorum. Ee, bize suyu sorduğu için sadece suyu yazacağım. Buradan dört H iki O ve yine eterin yanması sonucu C dört H on O artı oksijenle tepkimeye soktuğum zaman da buradan da beş H iki O çıkacak. Ee, şimdi biz bunun X mol olduğunu, diğerinin de şöyle yazalım sıfır virgül sekiz eksi X mol olduğunu düşünecek olursak X mol alkenden yine X mol alkol oluşacaktır. Buna yine X mol diyoruz. Buna ise sıfır virgül sekiz eksi X mol diyoruz. Katsayılara göre işlem yapacak olursak su X'in dört katı ve e, ikinci bileşikte yine su sıfır virgül sekiz eksi X'in beş katı olacak. beş ile çarptığımız zaman burası da dört eksi beş x olacak ve buranın toplamının üç buçuğa eşit olması gerekiyor. Yani dört x artı dört eksi beş x eşittir üç buçuk olacak. Buradan da x'i sıfır virgül beş mol olarak bulacağız. Ee, bizim bulduğumuz x nedir? Bizim bulduğumuz x propenin mol sayısıdır. Bize propenin kaç gram olduğunu sormuş. Propenin kapalı formülü C üç H altıdır. Karbon yerine on iki yazarsak otuz altı ve altıdan mol kütlesini kırk iki gram olarak buluruz. bir mol propen kırk iki gramsa sıfır virgül beş molünün yirmi bir gram olması lazım. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir.